Merhaba sevgili gençler. 10. sınıf ve TYT hazırlık konu anlatımlarımıza son sürat devam ediyoruz. Sevgili canlar, mol kavramı ile ilgili konu anlatımlarına başladık. Birinci dersimizdeyiz sevgili canlar. Bağıl atom kütlesi. Bir tane karbon 12 atomunun kütlesinin 12'de birine bir AKB denir. Herhangi bir atomun kütlesi de hesaplanırken 12 karbon atomu esas alınarak yapılan hesaplamalara denir. Atomik kütle birimi AKB ile AKB. İlk ortaya atan Dalton olduğu için AKB yerine bazen Dalton ya da dayı da kullanabiliriz. Bağıl atom kütlesi sorularında element sembolünün yanında ne yaparız belirtiriz. H1, karbon 12, demir 56 gibi. Arkadaşlarım, gelelim konuyu daha da somutlaştırmak için bir iki örnek soruyla değerlendirelim. X ve Y element atomlarının kütleleri ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Bir tane X atomunun kütlesi, bir tane 12 karbon atomunun kütlesinin 1 bölü 12'sinin 17 katıdır. Arkadaşlar, karbon 12 atomunun kütlesinin 12'de birine biz ne diyorduk? 1 AKB. X'imiz bunun kaç katıymış? 17 katı. O zaman X'imiz ne olur? 17 AKB olur. Bir tane Y atomunun kütlesi bir tane 11 karbon atomunun kütlesinin 2 katıdır. Arkadaşlar, karbonun 12'de biri 1 AKB ise kendisi bir tanesi kaç AKB'dir? 12 AKB. 12 AKB'nin 2 katı ne yapar? 24. O zaman Y'nin bağıl atom kütlesi ne yaptı? 24 AKB yaptı. X ve Y elementlerinin bağıl atom kütlelerini ne yaptık? Dolayısıyla bulduk. 17 ve 24 şeklinde yazabiliriz. Arkadaşlarım, geldik başka bir örneğimize. X ve Y element atomlarının kütleleri ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Bir tane X atomunun kütlesi, bir tane 12 karbon atomunun kütlesinin 12'de birinin 40 katı. Arkadaşlar, 12 karbon atomunun 12'de biri neydi? 1 AKB. 40 katı ne yapar? 40 AKB. O zaman X'in Atom ağırlığı bağıl atom kütlesi ne olacaktır? 40 olacaktır. Bir tane Y atomunun kütlesi bir tane 12 karbon atomunun kütlesinin, ki 12 karbon atomunun kütlesi nedir? 12 AKB. 3 bölü 2 katı. O zaman Y'miz ne olacak? 12 çarpı 3 bölü 2'den 18 AKB yapar. O zaman Y'nin değeri de ne yaptı arkadaşlarım? 18 yaptı. 40 ve 18 çıktı. Gelelim arkadaşlarım başka bir örneğimize. X ve Y element atomlarının kütleleriyle ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bir tane X atomunun kütlesi, bir tane 12 karbon atomunun kütlesinin 1 bölü 12'sinin, ki biz buna bir AKB diyoruz. Bunun 32 katı ise X'im ne yaptı? 32 yaptı. X'in bağıl atom kütlesi Y'nin bağıl atom kütlesine oranı 4 bölü 5'tir. X'in bağıl atom kütlesi kaç arkadaşlar? 32. Y'ninkini bilmiyoruz. Oranımız kaçmış? 4 bölü 5. Sadeleştirirsek 8, Y'yi çekersek 40. Y'nin bağıl atom kütlesi de kaç oldu? 40 AKB oldu. O zaman arkadaşlarım ne diyoruz? Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın, iyi günler, hoşça kalın.